Aman yarabbi aman, aman yarabbi aman. Recep on bir tane kediyi ne yapacaksın oğlum bahçenin içerisinde? Tamam abla ne olursun abla yazık ya yazık ama oğlum on bir tane ya deli misin sen? Balkona çıkamıyorum artık her gün her gün her gün soğukta yıka. Tamam tamam hallederiz. Hallettin oğlum hepsini.
Kulağında aynı sesler, gözünün önünde hep anılar, aynı evin balkonunda şimdi yerler esiyor. Hatay'da bir seneye koca bir acı sığdı sadece.
Yiten hayaller, yarıda kalan umutlar ve bunun gölgesinde geride kalanların yaşama mücadelesi. Tam bir yıl önce ışıkların göz aldığı, seslerin yükseldiği bu sokaklarda artık hiçbir şey eskisi gibi değil.
Mama nene, mama nene. Balonlarım var, alır mısın? Balonları da kalmadı, hiçbir şeyleri kalmadı.
Burası Antakya'ya bağlı Ürgenpaşa Mahallesi. altı Şubat depremi bu mahalleyi de yıkıp yerle bir etti. Hemen arkamdaki apartmanda da Seval Hanım ve ailesi oturuyordu.
Geçen sene bu zamanlar gerçekten çok mutluyduk. Gerçekten çok huzurluyduk. Ölüme yaklaşıyormuştuk diye farkında değilmişiz. Çocuklarım, annem. Ama ben hala altı Şubat'tayım. Hala şurada enkazın altındayım onlarla birlikte. Son sözler. Kardeşimi çıkardıktan sonra kardeşimin çok geç kaldınız demesi. Oradayım yani. kırk senenin en zor günüydü. En zor, en zor saatleriydi. Çok direndim. Kardeşimin üstünde kaldım ben. Bu bir çür-, yani çürümeydi. Ondan bir hatıra kalacak. Çok da önemli değil. Yüzümdeki yaralar, başımdaki yaralar, ne bileyim yürüyememem. Çocuklarım gitti. Çocuklarımı kaybettim. Derler ya Allah hiç kimseyi evlatlarıyla sınamasın. Kalktım yatak odasından dışarı çıkana kadar şey yapamadım, yürüyemedim zaten. üç dört defa çocuklarla düştüm. Dedim ki haydi artık Recep çık artık dedim. Elimi kapıya attım. Kapıya atarken zaten biz çöktük. Çökmeyle zaten annemle kız kardeşimin sesi gitti.
Ben onların üstündeyim. Dört katlı bina benim üstümde ama biz farkında değiliz.
O geceyi anı anına hatırlıyor karın Seval Erkek.
Teyze, efendim, bana mam yapar mısın? Ben yatacağım. Dedim ki tamam sen yat, ben sana mam getireceğim dedim. Teyze, efendim dedim. Taş buldum teyze, sen güçlü kadınsın dedi. Bu taşı al at dedi. Zaman geçtikçe acılar daha da büyüyor. Onların yokluklarını daha da çok hissediyorsunuz.
Çiçeklerin açtığı, bol yeşillikli, kedilerin, köpeklerin olduğu bir evi vardı Seval Hanım ve ailesinin. Mutlu bir aileydi ancak altı Şubat depremi onları birbirinden ayırdı. Şimdi ise bir sene sonra Seval Hanım'ın dostları, arkadaşları onu hayatta tutmak için mücadele veriyor.
Deprem öncesinde benim direksiyon usta öğreticimdi. E, depremden sonra ayaklarındaki seriliği kaybettiği için onu biz büromuzda görevlendirdik. Başka bir personelim Sevcan Hanım, aynı sokakta oturuyorlardı. E, hemen bana ulaştı. Hocam dedi, Seval vefat etti dedi. Bina dedi üstlerine çöktü. Allah'tan umut kesilmez dedim. Yani Seval'e bir mesaj attım. O anda altı Şubat'ta yirmi iki otuz ikide mesaj attım. Sen oradan çıkarsın dedim. Ben ona inanıyorum dedim. Mesajım ulaşılmadı. dört beş gün geçince tek tik birdenbire mavi tike döndü. Çift mavi tike döndü. Dünyalar benim oldu. Anlatırken şu an bile çok tuhaf oluyorum. Seval'in ölüm paylaşımını bile yapmıştık. Bütün ailesini kaybetti. Ee, sadece kendisi kaldı. Fakat biz onu bırakmadık.
Çevremdeki insanlar sağ olsunlar beni hiç yalnız bırakmadılar. Ne kaldı? altı Şubat kaldı.
Yıkılan binaların arasında bir umutlu yüz de burada, geçmeyen acısını dile getiren depremzede de, yeniden doğmayı bekleyen Hatay'da sarılmayı bekleyen çok yara var.